Köye geldik. Annem şöyle yaprak toplamış. Şimdi onları dizeceğiz. Tazeliğine çok güzel. Birazını basacağız. Birazını da sararız. Efendim oğlum? Kime? Çiçeklere. He, tamam, sula sen hadi hepsini. Hortumu eline almış, tüm çiçekleri suluyor. Şöyle bir halinde dizdim. Şunun tazeliğine maşallah. Su canavarı. Bitmedi mi oğlum işin? Bitmedi. Ay. Bak şunlar hep sırayla avokado. O hurma. Şunlar da avokado. Çok güzel olmuş ama maşallah.
Nerede anne, diyorum.
Bu işte ağaç anne.
Gidelim burası da anne.
Al. Al.
Ederim.
<laughs> Teşekkür ederim diyeceğim. Gel Ayşeli'ye sana da vereyim.
Acaba hangisi avokado?
Suyun dibindekiler herhalde.
Ben orada diye biliyorum. Suyun dibinde de değil anne. Sert olanları mı toplayacağız, yumuşak mı?
Sert ama bunlar güzel.
Ayşe'ye de bu oynayalım.
Ya bak burada oynayabilirsiniz. Burada bak.
Hı.
Dur. Anneciğim eğme kendini, bu kadar yoruldun.
Bebeğim bana ağrıdı.
Of.
Ben derdim mi?
Kırmızılar mı ekşi?